Tükenmişlikle depresyon aynı şey mi? Aslında değil. Biz bunu sıklıkla birbirine karıştırıyoruz. Mesela diyoruz ki ya tükenmek değil bu, sen depresyondasın. Benzer sonuçlara gidebilir, benzer belirtiler gösterebilir ama aslında ikisi farklı şeylerdir. Öncelikle hep diyorum ya farkındalık diye. Bu farkı da bilmek gerekir. Peki ilişkilerimize, iş yaşantımıza nasıl yansır tükenmişlik? Artık çocuklarına, eşine, sevdiklerine karşı bir tahammülsüzlük başladıysa, onlara bir şeyler yaptığında onlar için bir şey yapıyormuş gibi değil de kendinden bir fedakarlık yapıyormuş gibi hissediyorsan ve yaptığın işler sana keyif vermek yerine, örneğin ailene bir yemek yaptığında onların yediğinde mutluluğunu görmek eskiden seni sevindiren bir durumdu ama artık bu sadece bir görevden ibaret hale geldiyse, iş yerinde sürekli dosyalar içindesin, yapıyorsun, bitiriyorsun ama kendini hiçbir şey yapmamış gibi hissediyorsan, işte o zaman sen evet tükenmiş olabilirsin. Belki kendine doğru hedefler koyamamak, gerçekçi olmayan hedefler koymak buna sebep olmuş olabilir. Ne demek bu? Doğru hedef koyamamak, gerçekçi hedef koyamamak. Şu anlama geliyor. Ben diyelim ki hayatım boyunca hiç maraton koşmamış bir insanım. Spor yapmadım. Ama baktım ki bu sıralar moda. Herkes maraton koşuyor. Aslında o herkes değil. Buna yönelik daha önce çalışmış insanlar maraton koşuyor. Ama ben bunu görüyorum sosyal medyada ve diyorum ki ben de maraton koşacağım. Geçmişte buna yönelik hiçbir çalışmam yok. Fiziksel olarak buna hazır değilim. Zihinsel olarak yapmam gerekenlerin farkında ve bilincinde değilim. Ne yapıyorum? Diyorum ki ben yarın çıkacağım ve 10 kilometre koşacağım. Böyle bir şey mümkün mü? Yani çok inanılmaz bir efor sarf ettiğinizde muhtemelen sonu baygınlık ve işte hastaneye acile taşınmakla bitecek bir senaryo bu. Veya yarıda yok ben yapamıyorum deyip vazgeçmenizle. Bazı kişiler o vazgeçmeyi de başaramıyorlar. Aslında vazgeçmek de bir başarı. Şimdi burada bizim yapacağımız şey şu. Eğer ben hiç maraton koşmamış biri olarak 10 kilometre maratonu ilk hedefim olarak belirlersem ben kendimi başarısızlığa mahkum etmiş olurum. Kesin bir şekilde yapamayacağımı bildiğim bir hedefe ulaşmaya çalışmak beni sadece geleceğe dair umutsuzluğa kapılmaya sürükler. O yüzden yapacağım şey şu: doğru hedefler, gerçekçi hedefler. Ben yarın 1 kilometre koşacağım. Belki bu bile zor gelecek ama en azından o 1 kilometreye 100 metre kala tükendiğimi fark edeceğim. Yani diyeceğim ki evet, demek ki bugün bu kadarını yaptıysam yarın bunu yapabilirim. Yarın 1 kilometreye tamamlayabilirim. Ama o 1 kilometreyi 10 kilometreye tamamlamam mümkün değil. Kendime neden bu başarısızlık hissine mahkum bırakıyorum? İşte burada önemli olan küçük adımlarla başlamak. İlişkilerime yansıdığı noktada, aileme yansıdığı noktada, iş hayatıma yansıdığı noktada kendime haksızlık ettiğimi fark edip Kendime doğru hedefler ve küçük hedefler koymaya başlamalıyım. Adım adım aslında koyduğum hedefe zaten ulaşıyor olacağım. Şöyle düşünün. Hayalini kurduğunuz bir araba var. Orta segment bir araba. Yıllarca hayalini kurdunuz. O arabayı aldınız ve o arabayı aldığınız gün hemen bir üst segmentinin hayalini kurmaya başladınız. Of, keşke bu benim olsa. Şimdi siz aylardır, yıllardır hayalini kurduğunuz arabanın içinde oturuyorsunuz. Tamam, kendinize başka bir hedef koyun. Ama o an keşke buna değil de ona sahip olsaydım. Of, ona sahip olmadığım için çok mutsuzum dediğiniz anda siz zaten yıllardır hayalini kurduğunuz o arabanın içindeyken bile bu mutluluğu yaşamaya izin vermiyorsunuz. Bu da demek oluyor ki bir üst segment arabanın içinde oturduğunuzda yine mutlu olmayacaksınız. Çünkü her zaman bir onun da bir üstü var, onun da bir üstü var. Arabanın en üstüne aldığınızda bu sefer yat hayali, uçak hayali kurmaya başlayacaksınız. Yani demek oluyor ki siz bulunduğunuz yerin tadını çıkarmayı öğrenmelisiniz önce. O yüzden küçük hedefler, küçük adımlar ve ulaşılan adımları kutlamak, ulaştığınız hedeflerin tadını çıkarmak ve kendinize biraz alan tanımak, biraz zaman tanımak buradaki önemli nokta.